Herkese merhaba. Bugün kitaplığı baştan aşağı boşaltacağız. Daha sonra yerleştireceğiz. Bakalım sağ çıkabilirsek eğer bu süreçten güzel bir görüntü olacağına inanıyorum. Tam şu noktaya bir kitaplık aldık. Tek boş <laughs> noktamız orasıydı. Şimdi bu kitaplıkları hazır temizlerken hangi yayını ve nereye nasıl bir yerleştirme yapacağız göreceğiz. Tabii bunu tek başıma yapabilir miyim? Hayır. Hayatım neredesin? <laughs> Kaçabileceğini zannediyorsam <laughs> artık yapacak bir şey yok. Beraber halledeceğiz hayatım. İyi günde kötü günde diye yemin ettik.
Evet. Yani.
<laughs> Bu kötü gün işte. <laughs> Halledeceğiz bakalım. Umarım sağ çıkacağız. O halde videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüldüğü gibi şu an oda yani böyle görülebilecek <laughs> tarzda değil. Şöyle göstereyim yine de kitap. Şu üst tarafı dediğim gibi bıraktık. Şu kısmı da bıraktım çünkü atlas ve diğer sabitlenenler düşecekti. Kalsın artık, kitapları yerini değiştirirsem yerine başka kitapları koyarım ve böyle bayağı bir hallettik. Görüldüğü gibi. Şu an bomboşlar. Şimdi şu tarafa geçeceğiz. Bakalım. Bir de bunun yerleştirmesi var. Eğlenceli ama aynı zamanda yorucu. Bakalım, devam edelim. Evet, işten geldim. <laughs> Şimdi şu kitaplığı halledip, çift taraflı bantlarım da kalmış orada. Daha sonra kitapları yerleştirmeye başlayacağım. Bakalım güzel bir video olacak diye düşünüyorum. İnanılmaz heyecanlıyım kitapları <laughs> yerleştirmek için. O halde diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Sonunda kitaplığı yerleştirdik. Böyle bir 4-5 günümüzü aldı herhalde. Çünkü çalışıyorum. Ve eşim de ben olmadan pek <laughs> yerleştirebilme gibi bir ihtimal olmadığı için beraber hallettik kitaplığı. Çok çok yorucu oldu. Ama sonuçtan da çok memnunum. Gayet güzel görünüyor. Şu an akşam üzeri olduğu için biraz görüntü sıkıntılı olabilir. Ama daha sonra bir kitaplık turu çekerek bunu da telafi ederim diye düşünüyorum. Bu yeni kitaplığım, Allah'a şükürler olsun. <laughs> Artık boş raflarım var ki yani gerçekten çok mutluluk verici. Normalde böyle şeyler asmam ama bu çok hoşuma gitti. O yüzden kartları bu şekilde şöyle netleştireyim. Yer vereyim dedim. Bu seri de çok güzel diyor arkadaşlar. Hep yorumlar yaptılar. Bakalım ben de beğenirim diye umuyorum. Şöyle devam ediyor. Buraya Artemis'leri koydum. Tabii sadece Artemis yok. İşte Brandon Sanders'ları koydum. Aşağıda daha altın kitaplar var. Pegasus demişim. Ephesus var. İş Bankası'nın yayınları var. Burası komple okumadığım kitaplar. Evet, bunlar okunmamışlar. <laughs> Ve bunların yarısı Pegasus. Şöyle göstereyim. Çok tepede olduğu için ben de şu an taburaya çıkamadığım için biraz tuhaf bir açıyla gösteriyor olabilirim. Ama umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle diğer raf.
Ve sonra Epsilonlarım var ki en sevdiğim diğer yayın evidir. Epsilonlar, bu kitapların çoğunu da sahaflardan topladım. Aşkım şu koltuğu çekmeme yardım eder misin? Elimde telefon varken çekemiyorum.
Nereye çekeyim? Arkaya mı?
Çek işte sen. Şu rafları gösterebilecek kadar. Şöyle. Burada da novellalar, Nemesisler, Epsilon devam. Yani bu kitapların da çoğunu sahaflardan aldım. Ben sahaf alışverişini çok seviyorum açıkçası. Yani 30-40 lira vereceğim mi bir kitaba? Bekliyorum sahafa düşmesini. Ya da işte sahafta varsa direkt oradan alıyorum. Debroma'dan alabiliyorum. Daha avantajlı oluyor. Şimdi burada şöyle netleştireyim. Zaman Çark, bu İthaki okuduğum sıra ama bu <laughs> aşağıları okumadıklarım. Şöyle. İthaki'yi de gerçekten seviyorum ki yabancı yayınları da öyle. Burada okumadığı kitaplar duruyor. Aşağıda Martı var ve diğer kitaplarım. Zaman Çarkı'nı şu an kızlarla beraber okuyoruz ve iyi ki de okuyorum. Çok çok harika bir seri. Eğer okumayı düşünüyorsanız bence artık düşünmeyin, başlayın derim. Hani bıraksalar, vaktim olsa, çalışmıyor olsam <laughs> kesinlikle kitapları oturur ay bitmeden, hani diğer kitabı çünkü okumak için ayın bitmesini bekliyoruz. Hiç beklemem yani, direkt başlardım. Ve çok güzel fantastik kitaplar var. Bazı fantastik kitaplar var ki çok popüler olan, hatta sadece fantastik değil çok popüler kitaplar var. Ben onları okumadım hala. Bu yani utanç listesi gibi bir şey hazırlayacağım herhalde. Onun da bir videosunu çekeceğim. Çok popüler olup da benim hala okumadığım <laughs> kitaplar diye. Siz de okuduklarınız varsa arasında bana da yorum yapabilirsiniz bu şekilde. Ben de listeme ona göre erken veya geç alabilirim. Burası Ephesus okuduklarım. Yani resmen benim hazinelerim bunlar. Bu Julia Garwood'ları ben çok zor buldum. Hiç kolay değildi. Judith McNaught öyle. Lisa Kleypas. Gerçekten Nora. Bunların baskıları yok. Beni var çıldırtmışlardı sahaflardan ve çok da uygunlara da buldum. Julia Quinn'i de çok severim. Yani Rita Hunter hep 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 sevdiğim kitaplar var. Zaten çok nadirdir böyle sevmediğim kitapları pek barındırmıyorum. Direkt elden çıkartıyorum. Buraya geçelim.
Burada Artemis'in okumadıklarım, burada Pegasus'un okuduklarım var. Çok böyle hani işte beğendim ama tarih romansları genellikle bu tarafa attım. Çünkü burada bir de Pegasus'un devamı var. Şu şekilde. Bunlar okuduklarım. Yine benim gözümün nuru kitaplar. <laughs> Bunları da çok seviyorum. Burada defterlerim, kalemlerim ve burada yabancı yayınların okuduğum kitapları mevcut. Şu seri gerçekten çok güzel bir seri ve yeniden basıldı, baskısı da var diye biliyorum. Mutlaka alın derim. İnanılmaz güzeldi. Kaç defa okudum hiç bilmiyorum bile. Daha sonra bu sıradan da yine çok güzel kitaplar var. Yıldızlara Sarılı Kraliçe çok güzeldi. Şunu da bir düz tutabilirsem. Devam edelim. Şu serinin diğer kitabını bekliyorum. Çok çok güzel bir seri. Çok harika ilerliyor. Yani böyle tam yazın okuyabileceğiniz kitaplar. Bana Üç Şey Söyle de çok iyi, güzel bir genç yetişkin kitabıydı. Gizli Kokular Bahçesi zaten koku sever bir insan olarak beni yani kendine hemen çekmişti. Şu üç seri de güzel. Biraz Anna dışındakileri daha böyle artı 18'e doğru gitse de yani güzel. 18'den yukarısı okursa. Soğuk Yaz farklı bir tarzı vardı ama çok güzel ilerledi. Hatta şu Lanetli Kızlar, Kötü Kızlar ve Daha Ölü kitapları benim hani kitaplığımda çok yabancı yayınlarında sevdiğim serilerden diğeridir. Yeni çıktı zaten son kitabı, uzun zamandır bekliyordum. Walter Erkekleri Hayatım da çok güzel. Hatta kadının diğer kitabı da mevcut ama hala okumadım. Hava Uyanıyor serisi de fantastik severlere tavsiyemdir. Evet, şu yukarısı böyle eski kitaplar, eski aşk romanlarının olduğu bir kat. Orayı geçtim. Şurada altın kitaplar var. Esrarengiz Kasaba var, sandıklı ki çok <laughs> seviyorum kendisini. Arkada da farklı yayın evlerinden eski kitaplar mevcut. Evet, zor bir süreç olmasına rağmen çok böyle eğlenerek aslında işimizi hallettik. Yorucu olsa da bu şekilde kitaplarıma da yer vermiş oldum. Bakalım. Güzel bir kitaplık turu yaparız daha sonra diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.